Koronavirüsü nedeniyle risk grubundaki yaşlılar uyarılara ne yazık ki aldırmıyor. Ölümcül virüse rağmen halen sokağa çıkmakta ısrarcılar. Sivas'ta belediye ekipleri hal böyle olunca parklardaki bankları söktü. Yaşlılar da duruma tepki gösterdi. Koronavirüse karşı alınan önlemleri umursamadılar. Dışarı çıkıp banklarda oturdular. Ölümden korkmadıklarını söylediler.
Biz korku bilmiyoruz ya. Ölürsek ölür, ölmezsek ne zaman nasıl öleceğiz? Ama iman, Allah iman gücünü nasip etsin.
Sivas'ta yaşlı vatandaşların evlerinde kalmasını sağlamak, virüsün taşınması ihtimalini azaltmak için şehir içindeki banklar söküldü.
Sizi burayı da kaldıracaklar sanırım. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya ama ihtiyacımız oluyor ya. Buraya geliyor çarşıya bazen biraz havalı evde canımız sıkılıyor yalnızlıktan.
Yaşlı vatandaşlarsa koronavirüsün kendilerini etkilemeyeceğini söyledi. Evde olmaları gerekirken kendilerini dışarı attılar.
Daha önce büyüklerimiz derdi ki Sivas her hastalığı yener evladım dedi. Gel oğlum benim Sivas'ına gel dedi. Niye? Sivas'ımız dedi büyük dedi hastalıkları yener yani kesin yener dedi. Ölümcü duruma girer dedi o anda iyileşirsin dedi. Sivas'ta öyle bir sağlıklı var dedi.
Yaşlı vatandaşlar şimdi nereye oturacağız diye tepki gösterdi.
Bak oraya kaldırırlar, buraya geliyorlar.
Ben hiç kabul etmem. Ayıp bir şey. Vallahi.
Doğru değil mi sizce kaldırmalar?
Doğru değil.
Ama gidecek yerimiz yok ya.
Doğru değil abi.
Hiç gidecek
Ne edecekler bunu?